Arkadaşlar merhaba. Bugün Ford Courier aracımızın e, disk değişimini yapacağız. Diş değiştiği zamanlarda, disk değiştiği zamanlarda balataların da değişmesi gerekiyor. Tabi Nabi ustamız işi biraz yarıladı.
Evet, şöyle.
Biz de kalan kısmını çekeceğiz. Kaliperi çıkarıyoruz arkadaşlar. İçerinde bulunan şu e, pistonu, yani görmüş olduğunuz pistonu itiyor. Ondan sonra balataları çıkardıktan sonra geriye kaliper kalıyor. Kaliperimizi çıktıktan sonra artık disk söküm işlemine devam edebiliriz.
Çekişler mi?
Yeni diskimiz ise arkadaşlar bu şekilde.
Abi.
Küçük bir kontrol aşamasından sonra artık sökmüş olduğumuz parçaları ne yapıyoruz? Takacağız. Evet, devam ediyoruz. Araya Sinan abi girmiş olabilir, <laughs> olsun. <laughs>
Arada olur öyle şeyler. Balata nerede?
Buraya çekelim. Yeni balatalarımız. Ha, bu arada da içeceğimiz geldi.
Burada.
Videomuz için ödül içeceğimiz kola.
Burası Starbucks değil ya. Karamel macchiato falan ya. Kolay idare et.
Ne bu?
Biraz da.
Alttan sökmüş olduğu iki tane saplama da diyebiliriz. Onları sıkacak şimdi.
Cırcır nerede?
Üstü sıktın mı bunu?
İşte abi şeyli, millet geçirmedi.
El, mil, hmm.
Sıkıldı.
En son şey var mı işlem olarak, e, fren pedalına basma?
Var.
Değil mi?
Pompalanacak lastikler takıldıktan sonra pistonları ittirdik ya.
Evet.
Şu an boşta.
Şimdi de artık lastiğimiz bijonlarını da sıkacağız. Ardından arabayı çalıştırmadan önce birkaç kere fren pedalına basacağız şişene kadar. Ondan sonra kontağımızı açtığımız zaman işlemimiz tamamlanmış olacak. Ustam ellerine sağlık.
Rica ederim abi.